Bismillah, ve salatu ve selamu Resulillah. Cemaatin önemini konuşmamıza gerek yok. Camide cemaatle namaz kılmak, ümmeti Muhammed'in karakteristik farklılıklarındandır. Ümmeti Muhammed'in birbiri hakkında hüsnü şehadette bulunacağı işaretlerdendir. Allahu Teala'nın namazlarımızı camide görmek istediğine dair bir şüphemiz yoktur. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin zamanından itibaren kadınların camiye gitmeleri emredilmemiştir. Yasaklanmamıştır da. Serbesttirler. Kadınlar camide namaz kılabilirler. Uygunsa settürleri açısından, mahremiyetleri açısından bir sıkıntı yoksa camide cemaatle namaz kılabilirler. Camide uygunsa. Ama o onlara emredilmemiştir. Bu yüzden de cuma namazı da ancak cemaatle kılındığı için, başka türlü kılınamadığı için kadınlara farz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.